Diyorlar ki ya Resulallah eyyül İslami hayrun. Hangi Müslümanlık, hangi şekilde İslam'ı yaşamamız, nasıl davranmamız daha hayırlı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birkaç madde sayıyor bu soruya. Tut'imut ta'ame, yemek yedireceksiniz diyor. Kime yemek yedireceksin? 3 tane, 5 tane arkadaş bir araya geleceksiniz. Lüks bir lokantaya gideceksiniz. Yediğiniz yemeğe asgari ücretin yarısı kadar fatura ödeyeceksiniz. Fakirin yine açlıktan nefesi kokacak. Bu değil. Bunu söylemiyor. Yani 3 arkadaş beraber bir araya gelip yemek yiyemez mi? Hayır. Onu söylemiyorum. Ama yemek yedireceksin ifadesinden toplum, bunun içerisinde bulunan fakir, fukara, yetim, yoksul ve muhtaçlar anlaşılmalıdır kıymetli kardeşlerim. Zenginlerin bir araya gelip çağrılıp da fakirlerin çağrılmadığı sofralar ne kadar kötü sofralardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zenginlerin davet edilip fakirlerin çağrılmadığı. Hocam hep fakirlerle mi oturup yiyeceğiz? Hayır. Arkadaşınla yiyorsan onun da sofrasına bir tas çorba olarak gitmen gerekiyor, gitmem gerekiyor. Yetime ulaşmam gerekiyor. Efendim muhtacın elinden tutmam gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim ne olursunuz, konumuz bu değil ama vermeden olmaz. Malımızın bir kısmını infak etmeden olmaz. Fakirin acısına duyarsız kalarak iyi bir Müslüman olamayız. Komşumuzun açlığına umursamaz kalarak iyi bir Müslüman olamayız. Komşusu açken tok yatan bizden değildir ifadesi şiir, atasözü değil, iki cihan serveri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüdür. Birbirimize karşı komşuluk vazifemizi yapacağız. Kardeşlik vazifemizi yapacağız. Arkadaşlık, dostluk vazifemizi yapacağız. Müminiz biz. Allah Celle Celaluhu müminin, müminlerin ihtiyacını görmesini sarp bir yokuş olarak, sarp bir yokuşu çıkmak olarak değerlendiriyor. Vermeyen kimse yokuşu aşamaz.